Evet arkadaşlar, bugün Tuncay'ın evindeyiz. Bizlere bugün yemek öncesi brownie tatlısını yapıyor. Evet.
Aynen.
Şu anda 4 yumurta kırdı.
4 yumurta, 1,5 bardak şeker, neydi?
Evet.
280, 260 gram çikolata, tereyağıyla karışmış şekilde.
Şimdi çikolatayı tencerede eritti. Daha sonra yumurtayı da şeker şeyiyle çırpacak ve ondan sonra da tatlı yapımına geçecek.
İç harcı hazır.
Aynen öyle, iç harcı hazır.
Tamam. Evet, şu an brownie oldu.
Güzel.
Onu kesiyoruz.
Dur bakalım. Peçete verir misin? Peçete.
Brownie de şöyle koyayım da. <laughs> Dur oğlum. Vay. Evet, kameraya doğru şey yap Tuncay.
Yok, ben şey yapıyorum, zoomluyorum.
Tahtam olsa tahta.
Aynen.
Öğrenci evinde brownie.
Ama bence güzel oldu.
Aynen. Oğlum malzeme yok.
<laughs> Elimizdeki malzemeyle ancak bu kadar.
Aynen.
Evet, herkese merhaba. Bugün size üniversite öğrenci evinde kremalı tavuk soslu körili makarna yapacağız. Tavuklarımızı temizledik. Temizledikten sonra küp küp şeklinde kestik. Makarnamız orada. Şimdi malzemeleri de hazırladık. Birazdan yapıma geçeceğiz. Ardından herkese merhaba. Bugün size kremalı makarna ve köri soslu tavuk yapacağım. Normalde köri soslu tavukta mantar ve pul biber olurken biz onları koymayacağız. O şekilde olacak. Şimdi geçiyoruz. Evet. Şimdi makarna suyumuzu yaptık. İçine zerdeçal tuzunu koyduk. Ve şimdi de makarnamızı koyuyoruz. Bu şekilde makarnamız pişecek.
Merhabalar. Bugün öğrenci evinde kremalı makarna yapacağız. Makarnamızın ilk suyunu tuz, zerdeçal ekledik. Ardından suyunu süzdükten sonra, makarna piştikten sonra kreması, parmesan peyniri, karabiber ve tuzunu ekleyeceğiz. Bu şekilde pişiyor. Şimdi karabiber, tuz.
Evet, şu an kremamızı koyduk. Makarnamız için sosunu hazırlıyoruz. Şu an parmesan peynirini de koyuyoruz. Süzmüş olduğumuz makarna ile tereyağı birazdan ilave edip karıştıracağız.
Ben.
Evet. Soslu makarnamız neredeyse hazır. Ardından tavuğa geçeceğiz. Şimdi tavuğumuza geçtik. Yağ hafif kızardı, ısındıktan sonra tavuğumuzu atacağız. Ve makarnamızı da dinlenmeye aldık. Evet, şu şekilde küp küp doğradığımız tavuğu yağ ısınınca atacağız. Birazdan göreceksiniz. Evet, yağ ısındı. Evet, tavuğumuz ortalama bir 8-9 dakika sonra pişmiş olacak. Orta ateşte pişmiş olacak.
Ah.
Evet, şimdi tuzunu, pul biberini koyuyoruz, baharatlarını.
Keki.
Aynı zamanda kekiğini de koyduk. Ve karıştırıyoruz. Ortalama 10 dakikada oluyor. Hazır. Ardından kremasını falan da koyacağız. Tavuğumuz bu şekilde.
Şimdi köriyi bulacak.
Evet, kremamızı da koyduk.
Bayağı koyacaksın herhalde köri.
Şimdi köri sosumuzu da koyacağız.
Bir kaşık.
Bir kaşık.
Abo, abo geliyoruz şimdi. O dokunuşu yaptık.
Aynen.
Yavaş yavaş yavaş.
Tavuğumuz da hazır oldu.
Devam et.
Ardından artık sunum için tabağımıza da koyacağız. Oldu. Evet, şu an yemeğimiz hazır. Öğrenci evinde ki elimizdeki imkanlarla. Bugün sizlere köri soslu kremalı makarna ile yine kremalı tavuk yaptık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet, az önce yemeğimizi de yedik. Şimdi kendi yapmış olduğumuz brownie'yi de yiyeceğiz. Şimdi o brownie'yi de şöyle göstereyim. İçi şöyle yumuşacık. Şöyle. Birazdan bunu da yiyeceğiz.
Ben ortadan ben.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
Mert bir şeyler söyle de. Uzak.
Oğlum şu an beni çekiyor musun?
Aynen, deneme videosu.
Vay be. Ne söyleyeyim?
Tuncay ne yaptığını söylesene. Herkese merhaba. Bugün size gülesim geldi. Gülüyor.
Ben gülmüyorum abi.
Ne bunları kesip atacağım. Bunları böyle.
Tamam kes arkadaş ya. Bunları kamera arkası olarak koy.
Aynen. Mantıklı.
Şu anda kremalı tavuk için... Yok lan, yanlış söyledim.
Tamam. Kısık ateşte.
Orta ateş oğlum.
Çekiyorum.
Devam et, devam et.
Şöyle. Kremayı koyduktan sonra 3 dakika şey olacak mı? Öyle dinlendirme falan.
Bir dakika oğlum. Oğlum. Ağır olunca yapamıyoruz. <laughs> Neyse bunu çekme, bunu silersin.
Olur. Aynen, oraya atarım. Bu şekilde.
Tamam, Tuncay'ı koysun. Koy yavaş yavaş.
Size. Evet.
Ya köri soslu, kremalı makarna ve kremalı tavuk.
Aynen. Bugün siz
Ulan salak çocuk şöyle bölecektin.